Selamun aleyküm. Doğru kalite, doğru adres ve bunların ötesinde. Siz değerli sıradan çinko karbon vatandaş izleyicilerime kalitenin amına koyan ve bilhassa fil hakika adam gibi bir şey izleten kanaldasınız. Moruk ne oluyor? Ne bu tantana amına koyayım? Beni bir salın lan. Salın amına koyayım ya. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar Radyatör Faresi kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü videom böyle salak saçma bir giriş oldu ama idare edeceksiniz artık. Bugün e, C S'de yeni açtığım hesabı rank kasmasını yapıyoruz. Harita Inferno haritası. Şu an C T S I'da geçmişiz. Hemen oyunumuza başlayalım. Volume sıfır nokta beş. Evet. Pistol bir Deagle, Defuse Kit, Bomba falan.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Hemen bir midi koruma altına alalım.
Smoke!
Şöyle bir smoke, ardından bir molotof atıp bananaya geçeceğim.
Deploying flashbang. Throwing fire. Smoke! Throwing fire.
Çok iyi. Adam Bizon'la üçte üç attı ama. Help. Nice, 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 nice. Keleşimizi alalım. Mid'e geçeceğim ya. Hatta mid'i smokelayıp
Let's go.
<laughs> Surrender fast, my time is precious. Orospu çocuğum, bizim zamanımız değerli değil mi? Yarram.
Throwing flashbang. Incendiary.
Molly falan gelmedi. Second mid boş gibi.
Laying down smoke.
Banana, banana, banana.
Second mid boş.
Grenade.
Aldık bir tanesini.
Throwing smoke.
Buraya molly atalım.
Deploying flashbang. Flashbang. Grenade out.
All banana my friend. Herhalde hepsi banana geçti, doğru. Yok, second mid var. Bir indi. Banana fast check. Hızlı. Second mid dön. Bomba bizde. Bok çukuru yok. Banana temiz. Geldi. Last banana, last banana. He got the bomb my friend. Infoyu da verdiğimize göre. He's maybe in apps, apps.
Nerede bu adam? Apps'te değil. He may be twenty B, I don't know. Aynen dönmüş. Klasik silver davranışları. Ya şunu yapma işte orospu evladı. Amına koydum. Islığını sikeceğim şimdi. Bu ipne beş eldir böyle yapıyor. Ben bunun yüzüne ses de kasamıyorum. Nice my friend, nice. Nice bilet, Suzuka. <laughs> Amına koyayım, on ikiye beş skorda da açıp video kaydı alıyorum ya. Neyse bir A W P'miz var bizim ya temizinden. Bir A W P akar.
Go, go, go.
Lan bloklama. Sikerim ha.
Decoys out.
Şöyle şuraya bir yanıltıcı smoke.
Laying down smoke.
Beni orada zannedecekler. Ama orada olmayacağım asla. Bunlar bana push pushladılar herhalde ya.
Throwing fire.
Fast push mu attılar?
Deploying flashbang.
Tam net bilmiyorum ki. Secret'tan gelir mi gelmez mi onu da bilmiyorum. Ben yine de burada çakılı kalayım. Belki döne rotate atarlar falan. Atacakları yok. Rotate atmaya niyetleri yok. Şimdi rotate atarlar işte. Şimdi rotate atarlar. Sonradan rotate'e gelir mi? Gelir, belki gelir. Belki gelmeyecek. Helal lan. Takır takır aldılar. Takımda skorda öndeydim amına koyayım. Bir iki defa P C attı beni böyle. Sunucudan kaynaklanan sıkıntı yüzünden. Sunucu dondu, bir şeyler oldu. Klasik C S işte amına koyayım. Yalnız Crosshair efsane değil mi? Ya vallahi keleş için, keleş için yaptığım efsane crosslardan bir tanesi. Crosshair Style beş. Size bilmem kaç.
Incendiary. Throwing flashbang.
Vallahi aldım bir tanesini. Güzel ama molly.
Throwing fire. Smoke. Grenade out.
Çıkamasın. Rotate'e gelemeyecek.
Throwing a grenade. Grenade.
Şuradan bir bomba.
Throwing fire. Throwing flashbang. Flashbang.
Rotate'e gelirler mi? Lan burada birisi var ki, var mı ki sen şey yapıyorsun? Bunların rotate'e geleceği yok. Adamlar zaten side girdi. Yapacağın işi sikeyim.
Oh my god my friend. They all banana banana. Raid yedik bir anda, iyi mi amına koyayım? Oh, M dört ile biraz zor olur. E, bir, bir, M A P çekti zaten herif. Nice try my friend. Şimdi ben biraz maymunluk yapacağım ya. Şöyle bir maymunluk yapacağım. Lan bilgisayar niye kasıyor hayvan gibi amına koyayım. Sikerim ha. Yeni kasa alacak param yok zaten amına koyayım. Laptop'tan oyun oynamaya çalışıyorum ya.
Move it, son.
Siktiğimin laptopunu on altı RAM aldım. Orospu çocuğu halen daha kasıyor.
Smoke. Incendiary.
Ananı sikeyim. <laughs> Yapamadım. Hain planlarımı gerçekleştiremedim. Herif bir anda önüme çıktı amına koyayım. Nice brother, nice. He's on site but you have the bomb my friend. Banana, banana my friend. Oh my god. Abi bu kadar retard olmayı nasıl başarabiliyorsun sarı ya? Planın ne amına koyayım? Tamam arkaladın da yani. Herif bombayı alıp B gitse ne yarramayacaksın? Adam B gitti. He's on B my friend. He's... Amına koyayım seni. Mal herif. Al işte M dört atıp A W P aldık. Klasik silver amına koyayım ya. Lan niye kasıyor bu P C amına koyayım? otuz F P S ne yarram?
Defusing the bomb.
Kafanı sikeyim. Harbi kafanı sikeyim seni ya.
Side push'a da gelmiyoruz bu çocukları. Dağınık oynuyorlar ama.
Let's go, fellas.
Zaten siktiğimin oyunda beni D M G'den yukarı atmaz. Kendim götümü sike sike ben Supreme Global falan oluyorum amına koyayım.
Deploying flashbang.
Paslanmışım ya.
Throwing flashbang.
Yine banana push var. Side içine mi girmiş orospu çocuğu? Nerede o? Mid'de miydi? Apps'te miydi? Tam kestiremedim. Mid'deymiş. Neredesin sen şimdi bozo? Pustum bekliyor mu yoksa? Aynen A W P ile pusmuş bekliyordur onlar kesin. Aç gözlü ipneler.
Flashbang.
Öldüm ki amına koyayım. Bilgisayarın kasmasında oyun mu oynuyor biliyorum ya. Vallahi aldım bir tanesini. Çok hoş. Hadi oğlum bir tane daha gel. Hadi gel. Hadi göster babacağı. Neyse bari keleş sevledik amına koyayım. En azından kârı oldu. Bir tane daha flash alak. Ne yapak bilmiyorum ki amına koyayım. Second mid'den smoke atıp şey mi yapsam? Arkalayıp kendi evlerinden mi girsem diye düşünüyorum.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Bunlar sürekli A side pushluyorlar ama şey, e, B side pushluyorlar ama A'ya gelme ihtimalleri nedir acaba? Denemek lazım. Bir yandan side pushlayacağım amına koyayım. Bir yandan pushlayacağım amına koyayım. Belli da belli. Ben üç dört round gitmem gelirler. One in apps my friend apps. Tam bir silver ya. Yemin ediyorum tam bir silver ya. Adamlar zaten böyle böyle şey yapacaklar. Adamlar böyle böyle amına koyayım. Comeback atacaklar. Sığır sikleri yüzünden. Aslında harita biraz T-side haritası. Orası ayrı mevzu da.
This day right here is where we end this.
Ne yapılabilir? Sik kafalılar çünkü info da vermiyorlar adam akıllı. Ben yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum aklımı kullanıp.
Flashbang. Flashbang.
Gelecek mi? Gelir. Pushlar mı? Pushlar. Ya siktir git, kafayı vuruyorum seksen sekiz namına koyayım ya. One in apps, my friend. He's very low. He's just...
Banana, banana.
Yes, apps that. All banana. Yellow, go go B, my friend. Adam Galil'le vurmuş bana bir de, amına koyayım. Enteresan oyun. Enteresan oyun. Şu çöp silahla bile iş yapıyorlar. Gerçi Galil kullanmayı bilen adam yapar yani. Orası ayrı mevzu. Oyun kasıyor. otuz F P S. Ananı sikeyim.
Grenade out. Defusing.
Sikerler. Sen çok oldun. Amına koyarım seni. Yarrak kafası. Oyunumu sikmeye gelmiş resmen. Oh my god guys, just two rounds. Oh my god.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Nubidik.
Laying down smoke. Throwing a grenade.
Ananı sikeyim.
Flashbang. Throwing fire.
Biraz benim tut. Tamam. Gel hadi gel. Amına kodumun çocuğu gel. Pusup bekliyorsun orada, gel. I got the bomb uh, in apps.
Throwing flashbang.
Pit, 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 pit.
What the fuck?
Defusing.
Sikerler abi, sikerler. Eski A P C'yi amına koyduklarım hayırdır. Tabi bunu derken ilk şutu kaçırmam da ayrı bir şey. Ne yaptık? Ace mi attık? Attık bir şeyler ya. Oyun inşallah bana kasa verir ya. Kasa değil de sprey istiyorum. Sprey versin. Sprey bitmiş mi? Atamıyorum. Amına kodumun oyunu. sekiz bin iki yüz saat verdim siktiğimin oyuna. Yarı profesyonel kariyer yaptım. Geldim laptopta oyun oynuyorum. Ananı sikeyim.
Let's make this right as rain.
Ama iyi vurmuşum yani. Elimden geleni yapmışım. yirmi üç kill'de baboş bir kill. Go flash, go flash.
Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing smoke. Throwing a grenade. Grenade out.
Blue, get back my friend, get back. Ananı sikeyim, F P S gibi dur. Durup durup F P S şu sikeceğim laptopu ya. Amına kodum laptopu. F P S yüzünden adamı göremedim ya. Orospu çocuğu oyun. Durup durup kasıyor amına koyayım. sekiz çekirdek işlemcili bilgisayar kasıyor ya. Sikeceğim ben böyle bir şeyi. Silver'ların eline kaldık. Ananı sikeyim. Dertten şimdi sigara paketimi bitireceğim amına koyayım. Al işte. Yine her zamanki gibi raid push atalım. Bir tane sigara yakacağım. Kafayı yemek üzereyim. Az kaldı. Az kaldı.
Let's have it, lads. Incendiary out. Fire in the hole. Laying down smoke. Smoke. Flashbang.
Sen de bekleyeceksen bekleme, gel orospu evladı. Ananı sikeyim senin. Allah Allah. Second, mid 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 guys. Top mid. Purple there front of you. Apps apps apps. In apps. They go in A side. Ben info vermesem kimse sikime takılıyor. Kafayı yiyeceğim. Eğime gel. Amına kodum silver'ı.
What the What the fuck are you doing my friend? Ya ben seni ben seni raporladım orospu çocuğu. Ben oyunumu siktim, ben seni raporladım. Siz bir ban yiyin de kafanız keyfiniz yerine gelsin, hadi bakayım. Siktimin Negevil oyun oynuyor orospu çocuğu. Amına koydum silverları. Bir de yirmi altı kill almış, kafasını siktim.
Throwing smoke.
Ayrı bir başarı.
Laying down smoke. Deploying flashbang.
Gel. Hepsi hepsi hepsi.
Grenade.
Library, library, one library. Last one second mid. Nice, nice, nice. Finally, finally, bitches, finally.
Job well done there, son.
Oh my god, idiot team. Bir şey atmaz herhalde. Atmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, abi siktirin gidin. Diğer videolara görüşmek üzere hadi. Kendinize iyi bakın.
是谁的眼神锁定我，却怕咬一口这苹果。城市丛林恋爱生物，别当壁画和笔书，被人祭奠接着爱火，别站在原地没动作，我只泄露一点线索，是谁为爱走钢索？ Give me your, I need ya, I want ya，爱你只是小惊喜。